Merhaba hemseferlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben şu an Beyrut'ta El Hamra bölgesinde Zeytune Bey'deyim. Zeytune Bey buranın adı. Burası Beyrut'un zengin kesimi. Bakın marina da diyebiliriz. Burada yatlar var. Burada lüks gökdelenler var. Evet, ben az önce Şetila bölgesindeydim. Oradan buraya geldim. Bir on dakika sürdü. Yani bir on dakikalık farkla oradan burayı gördüm. Şaşırdım açıkçası. Yani çok büyük bir tezat bu. Öyle o videomu da izlemediyseniz yukarıya bırakıyorum, izlersiniz. Şimdi gelin burayı gezelim. Bakın şu otobüslerle Beyrut'u gezebilirsiniz. Bunlardan İstanbul'da da var. Bugün de Sümeyye benle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Birlikte geziyoruz. Zengin kesimdeyiz. Beyrut'ta, daha doğrusu Lübnan'da diyebiliriz, bakıcı kültürü var.
Evet var. Zenginler de var, evet.
Zenginlerin, zenginlerin bakıcıları oluyor. Yani çocuklarının <laughs> bakıcıları.
Hatta her çocuğun bir tane bakıcısı olur.
Ciddi misin?
Evet.
Bunlar ama Lübnan'da değiller.
Hayır, Lübnan'da değiller.
Nerelerden geliyor?
Somal, e, Etiyopya, e, Sri Lanka, o ülkelerden evet geliyorlar.
Oralardan. Çok fazla Afrikalı gördüm. Hatta burada da elinde çocuk var ama belli yani kendi çocuğu değil.
Hı hı. Aha, evet evet. Yani bir tane bakıcı çocuklara, bir tane ev işlerine zenginler öyle yapıyorlar.
Aa, İlginç. Buralarda çok kafeler var. Hemen biz şurada biraz dolanalım. Olursa birazdan otururuz. El Hamra bölgesi genellikle Hristiyanların yaşadığı bir bölge. Hatta Muhammed El Emin Camisi de Hristiyanların bulunduğu bölgedeydi. Zaten girdiğimde hemen anlamıştım. Çünkü çok az namaz kılan kişi vardı. Oradan anladım oranın Hristiyan mahallesi olduğunu. El Hamra bölgesi çok meşhur. En iyi bölgesi diyebiliriz, değil mi?
Hı hı, evet evet.
En iyi bölgesi Lübnan'ın, Beyrut'un en Beyrut'un en iyi bölgesi.
Beyrut'un en iyi öyle.
Güvercin kayalıkları şu tarafta kalıyor. Oradan böyle yürüyerek geldiğimizde buraya varıyoruz. Ben bilmiyordum. Yani yakınmış aslında. O gün buraya gelebilirdik. Ama tabii bilmiyorduk. Bugün geldik. Gelen turistler buraya geliyor. Burada dolu turist vardı. Şimdi ben öyle mahallelere gittim ki tabii istihbarat gelir yanıma. Yani senin burada ne işin var diyorsun, turistim ama burada ne işin var? Turist geliyor, burada geziyor. Yani onlar da haklılar sonuçta. O yüzden ben böyle şeylere pek takılmıyorum. Zaten ülkenin güvenliği için çok önemli bunlar. Buradaki gökdelenlerin fiyatları ne kadar? Yani daire fiyatı.
Aa, bunları bilmiyorum ama yani internette bir şeye baktım. Çok yani şaşırdım. Bir tane ev, dört tane odası var, beş ta- tane hamam,
Haha, banyo.
üç yüz metre,
Haha, üç yüz met- metrekare.
bir milyon dolar sadece.
Bu bölgede.
Evet. Manara. Yani buraya yakın.
Yani deniz kenarında mı?
Evet.
Ha.
üç yüz metre.
Yani daha iyi. İran'da daha pahalı.
Çok çok iyi yani.
Yani Türkiye'de şu an nasıl bilmiyorum açıkçası. Bunu siz kıyaslayın. Ama İran'da çok pahalı. Daha pahalı. Benim drone'um yok ama size şimdi drone görüntüleri göstereceğim. Az önce biz buradaydık. Ve bakın yine aynı bölge. Biz şuradaydık. Deniz kenarındaki Lübnan bu şekilde. O bizim gördüğümüz savaş görmüş mahalleler ise arkada kalıyor. Muhammed El Emin Camii buradaydı. Hemen yanındaki kilise burada. Bakın biz şuraya gittik ama burası kapalıydı ve polisler koruyordu, askerler koruyordu. Oraya giremedik. Başka ne var? Başka yine marinayı gösteriyor.
Bu şekilde devam ediyor. Burası Hristiyanların bölgesi olduğu için çok az cami var. Şimdi şuradaki camiye doğru gidiyoruz. Bakalım mimarisi nasıl. Cami kapalıydı, giremedik. Irak'ta, İran'da, Lübnan'da da aynı şekilde. Namaz vaktinde sadece camiler açık oluyor. Bilmiyorum, Türkiye'de devamlı açık ama burada böyle, yani birçok sebebi var bunun da. Amerikan Üniversitesi bin sekiz yüz altmış altıda kurulmuş. Fakülteleri de şu ilerlerde devam ediyor. Yani hepsi bir bölgede değil. Fakülteler ayrı ayrı bir şekilde her yerde bir fakültesi var. Şimdi biz zengin mahallelerinde gezdik. Orada birkaç tane okul vardı. Oradan video çekemedim ama yani çok farklıydı diğer yerlere göre. Çok sessizdi. Arabaların hepsi çok lükstü. Yani tamamen farklı bir dünyaydı ve hiç kimse orada Arapça konuşmuyordu. Ya Fransızca ya da İngilizce konuşuyordu. Yani sanki Lübnan'da değilim de Avrupa'daymışım gibi hissettim. Farklıydı. Yani burada her yerde ben video çekemiyorum. Her yerde zaten polis var, asker var. Hele bazı yerler daha hassas. Çekebildiklerimi çekmeye çalışıyorum sizin için. Burada bir tane sahaf var. Eski kitaplar var. Arapça, İngilizce kitaplar var. Büyük bir ihtimal Fransızca da vardır. Aa, Türkiye.
Fransızca.
Ne o?
Fransızca.
Ha, Fransızca.
Hı hı.
Otelimiz Hristiyan mahallesinde ama odamızda kıbleyi gösteren bir tane şöyle kart vardı. bin dokuz yüz yetmiş beşte burada dinler arasında bir savaş çıktı. Ama şu an bundan pişmanlar ve insanlar birbirlerine çok saygı duyuyor. Yani o savaştan ötürü insanlar burada birbirlerine kötü bakıyor sanmayın. Birbirlerine çok fazla saygı gösteriyorlar. Onu da belirtmek istedim. Beyrut çarşılarındayız. Şu an bakın mağazalar kapalı. Devrim olunca birçoğu kapatıyor. Sonra patlama oluyor.
Devrim ve patlama, evet.
Limanda patlama oluyor. Kapatıyorlar. Yani sonradan neden açılmadı? Şuralar kapalı hep.
Yani mağazalarda her ne var gitti.
Aa.
Evet.
Liman patlayınca bunlar çok etkileniyor. Mağazadaki ürünler gidiyor. Mağazalar tahrip oluyor ve sonrasında tekrardan yenileyemiyorlar. Maddi olarak güçleri mi yetmiyor?
Etmiyor.
Ve şu an yani bu güzelim yerler bomboş.
میدونی اینجا.
Bakın ışık olan bir yer bulduk. Burada birkaç tane kafe var. Yani burası Beyrut'un en kalabalık yeri. Yani cuma günleri buraları insanla dolup taşıyor ve bugün cuma ama şu an bakın ölü gibi. Patlamadan sonra yani birçok mağaza kapalı. Kafeler kapalı. Çünkü insanlar zarara girdi ve zararını karşılayacak paraları da yok. Yani durum bu. Yine bakın buralarda ışık var. Işık olan yerde çekim yapabildim. Diğer taraflarda hiç ışık yoktu. Orta Doğu'nun Paris'i şu an ne konumda bakın. Tekrardan günaydın arkadaşlar. Dün gece Beyrut çarşılarındaydık. Karanlıkta pek bir şey göremedik ama şimdi tekrar gideceğiz. Ben hemen Muhammed El Emin Camii'nin alt tarafındayım. Yani oradan buraya yürüyerek geldiğimizde hemen şuradan çarşıların olduğu yere gidebiliyoruz. Tabii çarşı yok. Yani her yer kapalı şu an. Gelin gidelim.
Muhammed El Emin Camii'nin olduğu bölge çok güzel. Hemen orada Roma hamamı kalıntıları da var. Çok fazla tarihi yapılar var, kiliseler var. Oradan tekrar size video çekmek istedim ama orada asker vardı. Riskli olabileceğinden kameramı çıkartamadım. Eğer olursa ufak bir video size sonrasında çekerim. Buraya tekrar geldim. Roma hamamı kalıntıları. Böyle bir yer. Fazla video çekemiyorum çünkü arkamda asker var. Bakın burada böyle bir şeyler yazıyor. Özlü söz mü, şiir mi bilmiyorum. Ama bakın böyle devam ediyor ve burada da oturmaya yerler var. Dün gece ben tam buradaydım. Burada size video çekmiştim. Bakın bütün mağazalar kapalı. Yani düşünün, burası kocaman bir çarşı. Yapılar bu şekilde. Patlamadan sonra sadece camlarını düzeltebilmişler. Mağazaları açamamışlar. Yani düşünün, burası bir zamanlar Orta Doğu'nun Paris'iydi. Ben bunu hissedebiliyorum. Düşünün buranın böyle canlı olduğunu. Ama şu an tabii canlı değil. Yani eski halini hayal edebiliyorum ama şu anki durumu gerçekten içler acısı. Şu tarafta çok güzel tarihi camiler var. Askerler bekliyor. Oraya gidemedik. Ama o yapıdan mesela dolu cami var. Arkasında dolu kilise var. Yani görüntü çok güzeldi ama maalesef çekim yapamadım. Hatta bir tane tarihi cami var. Yani gelip görülmesi gereken camilerden bir tanesi. Onun önünde de polis bekliyor. Orada da çekim yapamıyorum. Maalesef Lübnan'ın, Beyrut'un durumu da şu an bu şekilde. Biz şimdi deniz kenarına yakınız. Oradaki evlerin fiyatını aldım. Yani başkentte deniz kenarı manzarasında bir eve göre bence uygundu. Bunun sebebi de insanların güvenlik problemi yaşadığından dolayı olabilir. Yani orada ev almak cesaret ister gibi bir şey aslında. Çünkü o patlamadan sonra liman patlamıştı ya, oradaki lüks evlerin bütün camları aşağı inmiş, sonra yeniden yaptırmışlar. Ve bu liman patlaması da teröristlerin yaptığı bir olay olarak geçmiş. Yani burada bu şekilde kabul etmişler. Yani sıkıntılı.
Ülkenin güvenliği bence yok. Yani ülkede güvenlik yok. Onu size söyleyeyim. Yani ben şu an cesaret edip geldim. Ben zaten cesaretliyim. Siz bana bakıp bir yerlere gitmeyin. Siz eğer cesaret ediyorsanız gidin. Ama yani burada her an her şey olabilir. Bu bir gerçek. Burada bahşiş kültürü çok yaygın. Siz taksiye bindiğiniz zaman yani paranın üstünü istemiyorsanız onu bahşiş olarak kabul ediyorlar. Restorana gittiğinizde de aynı şekilde. Yani bu çok yaygın ve bahşiş de bekliyorlar. Şimdi burada bir de taksiler, yani normal arabalar geçerken size devamlı korna çalıyor. Bu taksi istiyor musunuz anlamına geliyor. Siz istemiyoruz demediğiniz sürece gitmiyor. Haberiniz olsun. İnsanlar geçimlerini birçok iş yaparak sağlıyor. Yani diyelim devlet memuru ama taksicilik de yapıyor. Normal taksiler de çok fazla. Uber'de kullanılıyor. Ben birçok yere Uber'le gidiyorum. Şimdi minibüsleri nerede bulacağım? Her yerde kalkmıyor, her yerden geçmiyor. Özel yerleri var. Minibüsleri bulamayacağım için mecbur Uber'le geliş gidiş yapıyorum. Zaten yabancı olduğum <laughs> için şimdi yüksek bir fiyat söyleyecekler. Yine aynı hesap olacak. O yüzden birçok yere Uber kullanarak gittim. Çarşının olduğu bölge çok büyük. Çok fazla caddeler var. Bunların hepsi çarşı ve şu an kapalı. Niye kapalı olduğunu bilmiyorum. Yani tamam, ekonomik sıkıntıdan dolayı mağazalarını tekrar açamamışlar. Ama bazı caddelerin başında da polis bekliyor, asker bekliyor. Tamamen kapatmışlar. Yani sebebini tam anlamadım. Yani polisin beklemesinin sebebini anlamadım. Mağazaların kapalı olduğu zaten ekonomik krizden dolayı. Onu çözemedim henüz. Dün akşam buralardan geçtik. Bakın birkaç tane açık kafe var bu tarafta da.
Beyrut'un lüks yerleri aşağıda kalıyordu. Burası Hamra. Üst kısım bizim otelimiz de bu tarafta. Şimdi biz kahvaltı yapacağız. Yine mennuşe yiyeceğiz. Sonrasında eşyalarımızı toplayıp başka bir bölgeye gideceğiz. Bakın şu an lüks yerler burası ama trafik lambası çalışmıyor. Beyrut'ta bu kadının posterleri her yerde asılıydı. Filistin'de öldürülmüş bir gazeteci. Yani canlı yayında öldürüldüğünü herkes görmüş. Adını unuttum. Yani şu adı değil herhalde. Adının ne olduğunu unuttum. Altı adını yazarım. Ah! Devamlı kornaya basıyorlar burada. <laughs> Yani taksi için. Şimdi çok güzel ürünler satan bir mağaza gördük. İçine bakmak için gittim, bir şey aldım. Bunu da yirmi liraya aldım. Nar suyu. Tadına bakayım. Bence organik. Organik. Ele ekşi. Mennuşe satan bir yer bulduk. Gidelim mennuşe alalım.
Selam aleyküm.
Selam aleyküm. Emmel maruf beddi mennuşe.
وحده زعتر؟
Vahid zater. Arba.
لا لا. شكرا.
Bir tane kaşarlı zaterli menuşe aldım. Eşim de küçük menuşelerden aldı. Pizza gibi olanlardan. Bunlara da yetmiş Lübnan lirası verdik. Şimdi biz otele gidiyoruz. Orada yemeğimizi yiyip eşyalarımızı toplayıp başka bir şehre gideceğiz. Oradan da inşallah size güzel videolar çekmeye çalışacağım. Şimdilik bu videomu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.